Vehbi Koç Vakfı Sağlık Kuruluşları bizim çatı markamız. Bu çatı altında 4 sağlık kuruluşumuz bulunmakta. Bunların amiral gemisi bu yıl 100. yılını kutlayacak olan sektörün öncü kuruluşu Amerikan Hastanesi. Dijital dönüşüm ve Endüstri 4.0 ile birlikte sağlık sektörü de pek çok sektör gibi ciddi bir evrimin içerisine girdi. Burada öncelikli amacımız olabildiğince fazla dijitalleşerek kayıt dışı veriyi önlemek ve geliştirecek hasta hastane işbirliği ile daha fazla veri elde ederek uygulanacak yapay zeka algoritmalarıyla hem sağlık çalışanlarının hem de hastaların hayatını kolaylaştırmak ve proaktif yaklaşımlar geliştirmek. Bu amaca ulaşmak adına giyilebilir sağlık ürünleri, insansız süreçler, mobil uygulamalar ve ilaç otomasyon sistemleri gibi alanlara yatırımlarımız devam ediyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi aslında sağlık sektöründeki hız, paralel büyüme, anlık yapı değişiklikleri, kesintisiz iletişimin devam etmesi adına bir takım ihtiyaçlarımız ortaya çıktı. Burada daha konsolide, daha kapalı, hızlı bir sistem arayışına geçtik. Burada Hyperconverged projeleri kapsamında birkaç marka ile birlikte bir POC çalışmamız oldu bizim. Çalışma esnasında Dell'i seçmemizdeki en etkin nedenlerin başında yazılım ve sunucusunun kendi markalarının olması. Yani ortaya çıkabilecek yazılım veya donanım kaynaklı bir sorunda tek bir muhatabımızın olmasını istedik. İlave olarak geçiş ve POC kapsamında bizimle en yakından ilgilenen, sorunlarımızı hızlı çözümler üreten firma olması Dell'in. Bizim kurmak istediğimiz yapıya göre esneyebilmeleri ve sağladıkları maliyet avantajları bu projede Dell'le birlikte çalışmamızı sağladı diyebiliriz. Yaşadığımız bu değişim kapsamında tüm kurumlarımızdaki sunucu parkımızı Dell VxRail ile değiştirdik biz. Bu değişim ile birlikte elde ettiğimiz kazanımları şu şekilde sıralayabilirim aslında size. Dağınık sunucu ve storage yapısını tek bir kabin altında topladık. Eski nesil storage'ları değiştirerek All Flash Disk mimarisine geçtik. Bu sayede son kullanıcılarımızın kullandığı uygulamalarda yaklaşık %30-%40 civarında bir performans artışı gözlemledik. Eski yapıda 10 gigabit olan sunucular arasındaki network'ümüzü bu geçişle birlikte 400 gigabit seviyelerine yükselttik. Bu da sunucular arasındaki veri akışını inanılmaz derecede yükseltti, arttırdı. Gerekli durumlarda ki bizim sektörümüzde biraz önce de bahsetmiştik, çok sık gerekli oluyor. Kesinti gerektirmeden yapıyı büyütebiliyoruz, eklemeler yapabiliyoruz. Bu da bizim için çok önemli bir kazanım. Merkezi yönetimle birlikte operasyonel iş yükümüz minimum seviyelere indi. 4 hastane yönetiyoruz, 4 büyük hastane yönetiyoruz. Bunları merkezi tek bir lokasyondan yönetmek bizim gerçekten çok önemli bir iş yükümüzü azaltmış oldu. Amerikan Hastanesi aynı zamanda LEED Platinum sertifikasına sahip.
Bu projeyle birlikte sunucular için harcanan enerji sarfiyatı ve tabii bunları soğutmak için de bir enerji sarfiyatına ihtiyacımız vardı. Bunlarda da yaklaşık olarak %60 oranında bir kazanım sağladık. Eski yapıda sunucu ve storage'ların bakım maliyetleri çok yüksek. Çünkü storage'ınızı ayrı bedel ödüyorsunuz, sunucularınızı ayrı bedel ödüyorsunuz. VxRail projesiyle beraber bunların hepsini tek bir kalem altında toplamayı sağladık. Bu da sunucu ve storage bakımlarında yaklaşık olarak %80 oranında bir kazanım sağlıyor bize. Dijital dünyanın hızlı taleplerine hızlı cevap vermek ve bu talepleri zamanında karşılayabilmek adına bir takım esnekliklere ihtiyacımız var. VxRail ile beraber bu esnekliği sağlamış olduk. Son olarak en önemli kazanımlarından biri, aslında konuşmamızın başında da söylemiştik. Bizim için kesintisiz bir senaryo çok önemli. Tüm lokasyonlarımız, tüm hastanelerimiz birbirleriyle arasında bir felaket kurtarma senaryoları oluşturduk. Olası bir felaket anında tüm sistemlerimiz kesintisiz olarak başka bir lokasyondan çalışacak şekilde ayarlanmış oldu. Kesintisizliği sağlamış olduk.